Hazır mıyız?
Valla kendi galam gibi heyecanlandım yani. Epeydir bir sinema galasında olmadığım için.
Evet efendim, Adile Naşit, neler söyleyeceksiniz? Çok güzel bir gala.
Ee, sevgili arkadaşlar, valla filmin e, e, ilk başladığı, çekimlerin başladığı günden itibaren e, farklı aralıklarla takip ettiğim için e, ne kadar emekle, ne büyük heyecanla yaptıklarını arkadaşlarımın çok iyi biliyorum. E, Çağan'ın da heyecanını ve B K M'nin de heyecanını, e, Necati Akpınar'ın da heyecanını paylaşmak için buradayım bu akşam. Onlar çok özendiler ve çok emek verdiler filme. E, umarım eğleneceğiz ve bizi e, ustamız Adile Naşit'in e, yaşam öyküsüne götürecek filmi e, severek seyredeceğiz hep birlikte.
Bir anlamda da
Hayırlı olsun yeni sezonda, yeni film.
bir anlamda da geçmişe ve nostalji olacak dediğiniz gibi.
Evet, evet. Bence de çok iyi olacak. Sinemada bu aralar bayağı hareketli gidiyor. Bu beni çok mutlu ediyor. O yüzden e, e, mutluyum sinema adına. E, fark ettiyseniz biraz hareketlilik de oldu e, son e, vizyona giren filmlerle ilgili. Ben bu film için de ümitliyim.
Adile Naşit deyince birçok proje, birçok şey yer aldığı e, filmler, iş var ama e, turşu suyu direkt akla geliyor efendim.
Evet, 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 evet.
Limonlu mu, sirkeli mi diye.
İşte biz de o, o sahneleri heyecanla bekliyoruz şu anda. İzleyeceğiz hep beraber.
Evet, organize işler de bitti efendim.
Bitti, onlar devam ediyorlar. Son bir birkaç e, günlük bir işleri kaldı sanırım. E, benim sahnelerim bitti ama onun için biraz bekleyeceğiz. Sanıyorum e, e, platform kanalın e, programı önümüzdeki sonbahara, benim bildiğim kadarıyla.
Orada beklenti biraz daha büyük, daha yüksek. Çıta her seferinde daha yükseğe gidiyor.
Evet, valla çok çok güzel bir iş oldu diye tahmin ediyorum.
Nasıl bir şekilde?
Ben de e, olmadığım sahneleri e, büyük bir heyecanla izleyeceğim. E, güzel bir çalışma oldu o da. Seyirci sevecektir eminim.
E, çekimler başlamadan önce baş, olacağınız olmayacağınız belli değildi. Sonrasında Yılmaz Erdoğan'la bir araya geldiniz.
Evet. Evet dedim ben ne, evet, evet dedim, niye yokum dedim yani, olur mu dedim, ben olmadan neyi organize ediyorsunuz dedim.
Kendisi mi ikna etti sizi?
Öyle kolay kolay olmaz o işler, ben olmalıyım organize <laughs> eden dedim ve attım kendimi projeye. Evet öyle oldu. Bir sohbet sırasında böyle bir e, fikir geldi e, Yılmaz'ın da aklına. Dur dedi, şurada biz böyle bir rol e, yaratalım, bir değişiklik yapalım dedi. O bir sohbetimiz sırasında oluştu, karakter de çıktı.
İyi, iyi ki olmuşsunuz, iyi ki organize etmişsiniz diyelim efendim.
Evet, ben de mutlu oldum. Evet, çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, iyi seyirler diliyoruz şimdiden.
Ben de teşekkür ediyorum hepinize, size de kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.